Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün İbrahimin mezuniyet töreni var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ara ara oralardan çekim yaparız zaten. Biz oraya gidiyoruz bugün. Umarım güzel bir video olur. Beğenerek izlersiniz. Hadi çıkalım yola. Ulubey pazarımıza buradan geçiyoruz. Bugün cuma. Pazarımızda görem de öyle gidem diye. Asma domates alacağız. Domatesim var da. Bahçe fidanları güzel. Uzun bibermiş. Benim biberim var, her şeyim var. Sadece asma ve hemen döksün diye 5-6 biber alacağız. Bizimkinde varmış burada görümcengil. Ne alıyorsunuz? He, fidan mı alıyorsunuz? He. He?
Bu tane fidan istemişler de onlara fidan götüreceğiz.
Dikecekler ha?
Önüne çık dikiyormuş yani.
He. Hepsi var, bahçe fidanı, biber, patlıcan. Biz Afyon'a gidiyoruz.
Niye?
İbo'yun mezunu var ya böyle.
Ya?
He.
Hadi gözünüz aydın.
<laughs> Sağ ol. Da işimiz de pazarda çoktu. Ama göremeyeceğiz şimdi. 2-3 saatte anca varız biz oraya.
Biz daha şeye gideceğiz işte.
He?
Halil Emeğe gideceğiz.
Veli abinin mi? He. Pazarımız bizim güzel olur. Eşme tarafından bahçe fidanı, sebze güneyden geldiği için sebze çok olur burada.
İnşallah bakalım nasip olmuyor ya. Adamın da oluyor.
Şöyle daha bak yukarı. İbrahim'in arkadaşı gel satıyorlarmış. Aha şurası. Fidanları güzel oluyor. Biz de almaya geldik.
Tamam. Evet. Kepçe Tamam.
Başka?
Başka? Beş de biber ver.
Tatlı.
Tatlı he, tatlı biber.
Tamam.
Ben paket yapıyorum.
He. Uzun biber alacaksın işte. Fidanlarımı da aldım. Çok güzel fidanlar. Domates. Bir bunu alayım da. Onu satma sen. Şöyle tazelerinden alalım. Çocuklar da gelecek hafta sonu. Bayağı alan. Sergen de gelecek. Çekirdek yoktur değil mi bunda? Taze gibi ya.
Hepsi güzel, hepsi.
Güzel, çok güzel sebzeler. 2 kilo alan mı?
Alın.
Biber 50 lira. Bu 2 kilo gelir mi? Tartıyor bakalım.
Tam 2 kilo.
Allah elim geldi. Tamam. Burada şöyle paramızı
Tamam, çek ne kadar? Tamam olur. Bir tane daha koysan tamam.
Bir tane yapıyor mu?
Aha.
Tamam.
Hocam ne kadar oldu?
Böyle gidiyor pazar. Upuzun.
Ben yağlıyorum da onu ekmek.
Üstüne
Ben de çek.
Tamam.
Ben de çek.
<laughs> Nerelisiniz?
Güneyliyiz.
Güneyli. Bizim sebzelerimiz güneyden geldiğinden güzel oluyor. Eşme. Eşme, güney.
Çekiyorsun sen şimdi bunu?
YouTube'a.
He.
Kanalım var benim.
He?
YouTube kanalım var.
Görüyor musun? Ya.
İyi çek kızım çek.
He, sebzeleri pazarımızı.
Evet.
Sebzelerimizi çekiyor.
Çek çek.
He. Ne güzel, herkes siz gibi olsa keşke.
Ben de Ali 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 bitti tamam.
Şöyle.
Arabayı boşalt bir.
Tamam mı İlyas, gidiyoruz mu? Hadi. Ulubey'den çıktık. Uşak'a doğru gidiyoruz. Uşak'tan da Afyon'a gideceğiz. Yolculuğumuz başladı. Burası da Uşak'ımızın devlet hastanesi. Eğitim ve Araştırma Hastanesi yani. Şu yeni yapıldı. Önce ilerideki önce de. Yeni yine 5 yıl oldu değil mi?
Olmuştur.
O zaman babam yoğun bakımdaydı orada da ben de.
Burası şehitliğin olduğu yer. Burası çok yüksek, rüzgar alan bir yer. Şöyle Afyon'a yaklaştık. Tünele gireceğiz. Bayağı uzun bir tünel bu tünel. Tünele girdiğimiz zaman korkuyorum ben. <laughs> Biz üniversiteye geldik. Bayağı kalabalık bugün mezuniyet olduğu için. Şöyle size çevreyi de bir göstereyim. Çok kalabalık. Burada üniversite çok. Afyon'da. Spor bölümleri, farklı farklı bölümler var. İbrahim'in spor bölümü okuduğu yer. Yaklaşıyoruz şöyle, bilebileceğiz mi İbrahim bakalım. Bildik. Ben bildim. Hadi siz de bilin bakalım. Sevgili takipçilerim. Ben bildim İbrahim'i. Duygularını alam İbrahim. Duygularını alam.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hadi babayla olan hoş geldin edin.
Hoş geldiniz. Hava nasıl buldun ya? Nasıl sıcak?
Takipçilerime de merhaba de. Senin de takipçilerin.
Herkese merhaba. 4 yıllık üniversitemizi bitirdik artık. Annem babamlar mezuniyete geldi. Şimdi annemlerle bir hoş geldin diyeyim. Görüşürüz.
Hoş bulduk annem. Pek yakışıklı olmuşsun sen.
Teşekkürler. Nasıl olmuş?
Güzel olmuşsun. Çok güzel olmuş.
Ha? Bulamadım güzel.
İçeride oturacak yer tükenmek üzere, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam.
İsterseniz gelin.
Tamam.
Tamam gelebiliriz.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Hadi.
Şimdi sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. İbrahim Aslan, İhsan Alkaş, Kevser Solhan, Taylan Acar, İsmail Taşkan, Yücel Temiz diplomalarını almak için sahneye gelirlerken diplomalarını takdim etmek üzere öğretim görevlisi Sayın Ali İhsan Aksu hocamızı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Bir alkış alabilir miyiz? Evet, gerçekten. Babalar kusura bakmasınlar lütfen. Anneler her zaman bizim için biraz daha değerli. O yüzden bu güzel ambiyansı en son annelerle süslemek istiyoruz. Anneler hazır mısınız? Anlamadınız mı?
Hazırız.
Anneler, birazdan kapatacağız ama noktayı size koyacağız. Ya, o önemli ana geldi. Bugün belki bununla bir nokta koyacağız mezuniyete. Ama aslında hayat yeni başlıyor. Sizler için önünüze bir kapı açılıyor. O yüzden yaklaşın lütfen. Voleybol sahasının içine gidelim. Alana karışık yerleşelim. Küçük bir alıştırma yapacağız. Yerinizi aldıktan sonra kepleri alabilir misiniz lütfen? Sallayabilir misiniz şöyle yukarıdan? Salla salla salla. Evet salla. Sıkışmayın. Alanı doldurun, önemli değil. Ondan geriye sayacağım. Sonra hep beraber kepleri ne için atacağız aslında? Gelecek için atacağız. Mutluluk için atacağız. Mesleğimizde iyi şeyler başarmak için umudu atacağız. Evet. Müziğimizi alalım. Salla bakalım. 3, 2, 1, fırlat! Harikasınız. Şimdi sadece anneleri buraya davet ediyoruz. Biraz zor olacak biliyoruz. Evet gençler, anneleri alın lütfen. Onları buraya alıyoruz. Evet, çok özür dileriz. Biraz bekleteceğiz. Anneleri bekliyoruz. Vallahi teyzem üşenme üşenmedi geldi. Aferin kız sana. Annem mi? Alabilir. Evet, biraz geri alalım. Önü açalım. Fotoğraf çekimi olacak birazdan. Gençler, anneleriniz size bakıyorlar. Gözünüz mermer olsun. Annelerinizin ellerinden öpüyoruz. Onları yorduk biraz. Anneleriniz mi? Al ben fazla. Evet, voleybol sahasını alalım. Buraya açalım biraz. Bu sefer biz sayıyoruz. Ondan geri
Biz gezdik geldik Afyon'u, Ulubey pazarını. Pazara gidince kadınları biliyorsunuz ya, hemen almasa olmaz. Benim de ihtiyacım vardı. Benim değil de daha doğrusu çocuklar diyordu. Tava alıverdim. Büyüğe de küçüğe de ikisi de götürme de oğlan götür oğlum dedim. 2 tane tava aldım, ihtiyaç oluyor diye. Biri küçük biri büyük. Dayanamadım yine. Aslında onu çocuklara diye aldım da götürürlerse. Bir de şöyle bazlama falan ederim kışın diye döküm tava aldım. Yoktu benim bundan. Katmer ettiydim bir videomda, benim değildi. Arkadaşımdan aldıydım. İyi oldu, bunu da aldım. 300 TL sanırım bu. Bol bol tavalarım oldu. Tava demişken karnımız da bir acıktı bir acıktı. Tava böreği var yapalım. Çay koydum bir yandan da. Şöyle 6 tane de çorba kasesi aldım. Şöyle. Tanesi 6 tanesi 200 TL. Bu da öyle. Bu 150 TL 6 tanesi. Bu 200 TL. Ebatı büyüdükçe fiyatı farklılaşıyor. Halbuki bu farklı olacak. Bunu 150 aldım. Bunu 200 aldım. Çorba kasem azdı benim. Sergen götürdüydü. Vardı da abin eviliydi. O götürdüydü. Böyle bir alışverişimiz oldu. Tabaklar uygun geldi fiyatı. Onun için aldım. 150'ye iyi. Hani uygun. Şunlar 200 herhalde. Tam da emin değilim de şu 300. 200 sanırım. Unutuyorum ben, aklımda durmuyor. Böyle bir alışverişimiz oldu. Evde dursun, çocuklar soruyor hani tava çiziliveriyor ya bunlar. Götürecek olurlarsa hazır. Onlar götürmezse ben kullanırım. İbrahim tavamın sapını kırdıydı, onu da yaptırdım. Kırmadı, çocuğun elinde kaldı bayram günü. Aslında kırmadı da. Şöyle hemen yemek hazırlayacağım. Şöyle hemen tavamın dibine biraz yağ edeyim.
Tavamın sapını da yaptırdım geldim. İyi oldu. Siyah da yapabilirim dedi. Elimde yok dedi. Bekleyeceğiniz dedi. Biz de fark etmez dedik. Galiba böyle bir tava sap yapıverdi tavamıza. Fırçaya bak şimdi. Fırça bu benim. <laughs> Önceden fırçam vardı değil mi sevgili takipçilerim? Aa fırça. <laughs> Acıktık da. Çay da almadıydık. Yollarda git gel yorulduk, acıktık. Şöyle hemen Sevgi Dünyası'nın yukası var. Eşime diyen sen bana Sevgi çay al niye demedin diyorsun. Yolda bir yerde durduk. Orada çay içtik. Kafamızın ağrısı geçiverdi. <laughs> Şöyle hemen bir yuka daha açayım. Sütümü de aldım, malzemelerim ne varsa evde. Tava böreği yapacağım. Parça parça yukalarımda. Oh mis. Şöyle sütümü de getirdim. Bismillahirrahmanirrahim diye. Biraz da yağ katalım sütümüze. Daha lezzetli olsun. Tamam. Şöyle ıslatalım yukalarımızı. Severiz biz tava böreğini. Maydanoz olup katsak iyiydi ya. Yani sade peynir ve biraz peynir ve sucuk varmış evde. Rendeledim. Karışık. Şöyle bir kat daha. Yolda çay içiyoruz. Abi benimki demli olsun diyorum ben. Tamam abla diyor. Bilemedik de nerede içeceğimizi dışarıda bilmediğimiz bir yer. Çünkü orası hani Uşak Ulubey gibi olsa biliriz de. Hani Afyon'da yollarda bilemedik nerede de içeceğimizi. Yolda bir de çay içtik. Kafamızın ağrısı biraz geçti. Diyoruz ve eşim bana diyor, ben eşime keşke çay alsaydık, keşke çay alsaydık. Almadık. <laughs> Biraz da bunun içinde kaşar peyniri var. Kendi peynirimiz kaşar peyniri. Ne bulduysam topladım. Acıkınca insanın hepsini canı istiyor. Dedim bir dürüm eden patates yumurta haşlattım. Dedim bir de tava böreği dedi. Ne olacak, bir şey olmaz, yuka kendimizin ya. Şöyle bir kat daha ettim mi yeterli gelir o.
Yuka da kalmadı. Benim yuka da edilecek. Şöyle. Hemen pratik yapın ha böyle bir yerden geldiğiniz zaman. Maydanoz da katsak iyiydi. Hani maydanoz katmadık. Maydanoz yok. Getirmeye üşendik daha doğrusu. Dondurucuda var benim de onu da çıkarmadım. Yeterli bu. Bu pişmeye hazır. Şöyle hemen kapatalım. Köy yufkasından tava böreği. Hazır bile. Tava da büyük ya, iyi oldu. Heh, bunu tüpe koyayım şimdi. Şöyle ocağa aldım böreğimi. Altı da şöyle kızarıyor. Birazcık daha kızarsın. Çayımı da demlettim. İbrahim geldi ya galiba, onun çaydanlığını getirdik geldik. Çünkü bizimki sildiriyordu. <laughs> Katarken herkes sinir oluyor. O diyor bu sildiriyor, o diyor bu sildiriyor. Dedik bunu bari kullanam, hem bu büyük. Öbür çaydanlık akı diye ağzından. Onun çaresi yok herhalde. Bayağıdır akı diyordu zaten.
Öyle yapma bence.
He, ne yapayım anne? He, öyle yapıyorum zaten ben.
Bunu kapağının üzerine getir şuraya.
Bir şey olmaz. Yaparım, öyle yaparım. Dur şuraya şunu koyayım. Soframı da hazırladım bir yandan.
Bunun üzerine kapa onu.
Hı hı. Pek akıllısın sen, akıllaşıyor sen de. <laughs> Annenden akıllısın. Hah. Nasıl kızardı?
Şimdi onun içine sür onu.
Birazcık yağ koyalım. Hemen pratik yemek bu. Dışarıda yemeğe kalksan bir bardak çaya 50 bin lira diyorlar.
50 <clears throat> TL.
50 TL yani. He, ben yanlış konuştum, pardon.
50 bin lira.
He, çok şey söyledim.
Eski para.
Hı hı, şöyle. Seripte çevirebilirsiniz böyle. Hı. Bu da kızarsın böyle. Hem kendi yufkanından daha lezzetli oluyor. Bizim yufkalarımız çıtır oluyor. Hı. Biraz da orası kızarsın. Börek hazır.
Böyle çayım hazır. Böreklerim de hazır. Şöyle bir kesen bakalım. Açık altı çok pişti herhalde ya. Şipşak böreği. Sigara böreği de kendi yufkandan çok güzel oluyor. Bu da öyle. Bakın böreğime.
Of, güzel gözüküyor ha.
İşte daha biraz soğudu. Kaşar eridiydi, iyi olduydu da. İbrahim görüşmesi vardı. Ondan kapanışımızı yapamadık. Bak biraz daha soğudu. Altı çok kızarmış.
Vallahi çok güzel gözüküyor.
Hı. Böyle yapabilirsiniz böreklerinizi. Vallahi biz şimdi acıktık ya. Bu bize baldan tatlı. Ben buraya dürüm yapacağım, onu yiyeceğim. <laughs> Çayım da demledi. Semizotunla, yumurtayla dürüm yapacağım ben. Bu da güzel oluyor. Ben bunu her zaman yapıyorum. Kat kat ayrılıyor böyle arası. Altı açık çok kızarmış. Siz galiba az kızardı bey. Çayım da demledi. Sevgi dünyası da azıcık yol yorgun oldu. Bugünlük benden bu kadar. Videolarıma beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Happy puanlarınızı da verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.
Ben şundan yemem lazım.
İyi anneciğim.